Selam. Sahura kalktım. Departmana gitmeden önce çalışacağım. Onun öncesinde biraz vakit bulduğum için bir videoya başlamak istedim. Bu videoda hem kendime anı olsun diye hem de buradaki hayatımı merak edenler olduğu için bir günümün nasıl geçtiğini göstereceğim. Daha sonraki videolarda da istediğiniz o tavsiye videolarını çekeceğim. Bugünün planı şu şekilde. Önce burada biraz çalışacağım. Daha sonra ofise gideceğim. Oradaki çalışma ortamımı göstermeye çalışacağım. Daha sonra 5.30'da iftar vakti girdiği zaman arkadaşlarımla kendi kurmuş olduğumuz masada iftarı açacağız. Daha sonra 7.30'da en sevdiğim college'da bir resmi yemek olacak ve Ramazan konseptli bir yemek olacak. Orada bir de ikinci iftarımızı yapacağız. Bir college dediğim şeyi açıklamak istiyorum. Burada college sistemi var. Bu sadece Cambridge'de ve Oxford'da olan bir sistem. College'lar öğrencilerin mensup olduğu ev gibi. Orada akademik çalışmalarımızı yapmıyoruz ama sosyal aktivitelerimiz, işte kaldığımız yurt veya yaptığımız bu resmi yemekler, söylediğim o formal dinner'lar tamamen college içerisinde oluyor. Yani aslında Harry Potter'daki o Gryffindor, Slytherin gibi ev sistemi burada da var. Bir de doktorada ne yaptığımı söylemek istiyorum. Burada 9.30'la 5 arasında her doktora öğrencisi bağlı olduğu grupta çalışıyor. Ben de bu alan benim için çok yeni olduğundan dolayı ilk aylar tamamen literatür araştırması yapmıştım ve bu alana hakim hale geldim. Daha sonrasında şu an kendi projeme başladım ve gerçekten çok keyifle projemi yapıyorum. Ben burada 3 yerde çalışıyorum. Yani 3 farklı ortamım var. Biri ofisim. Orada bilgisayardan işlerimi hallediyorum. İkincisi temiz oda. Göreceğiniz o sarı ortam temiz oda ve biz orada kostüm giymek zorundayız. Çünkü çip üretimi yaptığımızda ortamın temiz olması gerekiyor ve üstüne hiçbir toz gelmemesi gerekiyor. Üçüncüsü, gösterir miyim bilmiyorum. Bugün orada işim olmayabilir. Laboratuvar. Ürettiğimiz çipleri orada test yapıyoruz ve ulaşmak istediğimiz şeylere ulaşmış mıyız buna bakıyoruz. Günüme başlamadan önce birkaç tane soru cevaplandırmak istiyorum. Çünkü yorumlarda bazı sorular çok fazla sorulmuş. Öncelikle 23 yaşındayım ve YKS sıralamam 7040.
Lisemi sormuşsunuz ama ben lisemin eğitimini çok beğenmediğim için YKS'ye çalıştığım 12. sınıfta okula çok fazla gitmedim. Ve gerçekten sadece evden çalıştım. Oradaki hocalarımı çok sevmeme rağmen ve hocaların kendileri çok iyi olmasına rağmen lisenin sistemini beğenmediğim için ismini vermeyeceğim. Lisede YKS'ye nasıl çalıştığımla ilgili zaten genel bir video çekeceğim. Onunla ilgili tavsiyelerimi vereceğim. Diğer bir soru İngilizce ile ilgili. İngilizceyi nasıl hallettiğimi sormuştunuz. Öncelikle ben üniversitede hazırlık okudum. Onun dışında da Erasmus ve Belçika'daki geçirdiğim zamanlarda biraz pratik yapma şansım oldu. Ama İngilizcem hala mükemmel değil. Ki buradaki Amerikalı arkadaşlarımla konuştuğumda İngiltere'deki İngilizceye onlar da alışamadıklarını söylüyorlar. Yani bu gerçekten zaman gerektiren ve kendinize gerçekten sabır göstermeniz gereken bir şey. Ama üniversitede geri dönebilseydim neleri yapardım? Bununla ilgili tavsiye verebilirim. Öncelikle İngilizceye çok fazla maruz kalmanızı tavsiye ediyorum. Yani bir şey izleyecekseniz İngilizce izleyin ve bunu Türkçe altyazılı izlemeyin. Çünkü oradaki günlük konuşma diline hakim olmanız gerekiyor ve diziler, filmler bunu çok güzel sağlıyor. Orada konu bütünlüğünü anlamasanız bile lütfen İngilizce altyazı izleyin. Çünkü bu sizin daha sonraki yıllarda yabancı birisiyle konuşurken konuyu anlamamanızdan daha iyi. Speaking içinse evde kendi kendinize çalışabilirsiniz. Yani bunun için birine ihtiyacınız yok. Evde kendi kendinize bir konu belirleyip biriyle konuşuyormuş gibi kendinizi ifade edin, fikirlerinizi ifade edin ve takıldığınız noktada düşünün. Gramer eksikliğinden dolayı mı yapamadınız yoksa kelime haznenizden dolayı mı yapamadınız? Ve bunu o sırada geliştirmeye çalışın. Bu bir IELTS tavsiyesi değil. Çünkü IELTS çok teknik bir sınav ve gerçekten çok İngilizceniz iyi olmasa bile geçebileceğiniz bir sınav. Sadece doğru taktikleri bilmeniz lazım. IELTS ile ilgili merak ederseniz bu konuda da tavsiye videosu çekebilirim. Son cevaplayacağım soru da maddiyatla ilgili. Yurt dışına gelirken zorlanıp zorlanmadığımla ilgili sorulmuş. Öncelikle ben liseyi de burslu okudum. Üniversitede devlet üniversitesinde okudum. Oxford'da da bursla geldim. Ve buradaki bursum hem okul masraflarımı karşılıyor hem de yaşam masraflarımın büyük bir kısmını karşılıyor. Geri kalan kısmında da ben kendim online özel ders vererek kendi paramı kazanıyorum. Ve ailemden maddi olarak bağımsız yaşıyorum. Bunu söyleme sebebim Türkiye'de çocuklarını yurt dışında okutamayacak durumda olan ailelerin sayısı çok. Ve bu öğrenciler hayallerini kurarken bile tereddüt ederek başlıyorlar. Yani aslında hayal bile kuramadan başlıyorlar. Ve ben böyle olmasını gerçekten istemiyorum. Hayallerinizi kurarken bu engellere odaklanmayın.
Önce o şeyi başarmaya çalışın. Daha sonra maddiyat gibi konular bir şekilde çözülür. Destek olacak burs da bulursunuz. Okuldan da destek görebilirsiniz. Belki kendiniz bir iş bulursunuz ve bunların hepsi en sonunda çözülür. Ama en başta buna odaklanmayın ve gayret gösterin. Çünkü benim de öyle oldu. Ben Oxford'u kazandığımda, doktorayı kabul aldığımda henüz bursum yoktu. Ve bursum eğer gelmeseydi ben Oxford'dan kabul almış ama Oxford'a gidemeyecek bir durumda olacaktım. Ve bu bence çok korkunç bir senaryo. Ama bunu hiç düşünmedim ve hiç korkmadım. Çünkü ben elimden gelen gayreti gösterdim ve o noktaya kadar geldim. Ve bundan sonrasında bana nasip olacağına inanıyorum. Ve her şeyin çok kolaylıkla geçeceğine inandım. Siz de böyle bir yurt dışı sürecine başlarsanız lütfen maddiyatı evet çözmeniz gereken bir nokta olarak görün ama buna çok fazla odaklanarak kendinizi demotive edip bu yolda pes etmeyin. Birkaç soruyu bu şekilde cevaplandırmak istedim. Hem de yorumlarda elimden geldiğince soruları cevaplandırmaya çalıştım. Cevaplanmayan sorular için de bir soru cevap çekmek istiyorum. Böylelikle bir videoda hepinizin sorularını olabildiğince cevaplandırmaya çalışacağım. Ve bu kadar. Şimdi günüme başlayacağım. Size her şeyi göstermeye çalışacağım. Umarım keyifle izlersiniz. Görüşürüz. No, I don't do anything.
Yeah. Şimdi gün bitti. Artık eve geldim. Neredeyse saat zaten 12. Gerçekten çok keyifli bir gündü. Yani sevdiğim insanlarla olmak, yeni insanlarla tanışmak. Hani özellikle bu insanların hani Müslüman olması ve Ramazan'ı bu şekilde geçirebiliyor olmamız çok büyük bir şey. Özellikle teravihi mesela kıldığımız yer okulun şapeli gibi bir şeydi ve hani bizim orada teravih kılmamıza izin vermeleri ve desteklemeleri çok hoş. Veya bu görmüş olduğunuz, gösterdiğim formal dinner tamamen iftar konseptliydi zaten, anlaşılıyordur. Ve burada neredeyse 30'a yakın kalıcı var. Her gün, Ramazan'ın her günü bir kalıcıda bu şekilde formal dinner oluyor. Ve hepsi Ramazan konseptli. Tamamen yemekler, seçimler, işte oradaki dekorasyon hepsi tamamen Ramazan özelinde oluyor ve gerçekten çok ince düşünülmüş, çok güzel bir şey. Aynı zamanda hani burada çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi bir cami var ve burası tamamen dolu. Yani teravih için yer bile bulamıyoruz. Bu beni çok mutlu ediyor çünkü Bir fikir özgürlüğü var. Bunu ben Müslüman olduğum için bunu yansıtıyorum ama hani başka bir dindeki bir insan da onu güzel bir şekilde yaşıyor. Onun tadını çıkartıyor. Yani Oxford'un gerçekten bunu bize yaşatması, bu özgürlüğü sağlaması gerçekten çok güzel bir şey. Burada olduğum için o yüzden çok mutluyum. Zaten buraya girmeden önce ben hem MIT'ye başvurmuştum, Harvard'a başvurmuştum. Bir de İngiltere'ye başvurmuştum işte. Imperial College'a ve Oxford'a. Hani MIT ve Harvard daha iyi okullar diye hep böyle bir orası çıksın istiyordum ama kalbim hep Oxford diyordu. Çünkü Oxford'un böyle bir yer olduğunu biliyordum. Az çok anlamıştım. O içerisindeki o işte öğrenci topluluklarından yaptıkları etkinliklere kadar böyle bir okul olduğunu hissettiğim için burada kalmak istedim. Yani buraya kabul almak istedim. Ve gerçekten burada olduğum için çok mutluyum. Bugün de çok güzeldi. Zaten son 3 gündür de hep böyle iftar yapıyoruz. Tamamen aynı arkadaş grubumla. Gerçekten çok keyif alıyorum. Bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki video tavsiye videosu olacak. Böyle. Görüşürüz.